Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde yabancı uyruklu bir şahıs iddiaya göre yolda karşılaştığı yabancı uyruklu 3 kardeşin kıyafetlerine laf ederek bıçakla saldırdı. Olayda kardeşlerden ikisi bıçakla, diğeri ise darp sonucu yaralandı. Edinilen bilgiye göre Sahabiye Mahallesi Mustafa Kemal Paşa Bulvarı üzerinde yabancı uyruklu PM, yolda karşılaştığı yabancı uyruklu kardeşler 32 yaşındaki AK, 21 yaşındaki AM ve 25 yaşındaki SM'nin iddiaya göre kıyafetlerine laf ederek 3 kardeşe bıçakla saldırdı. Kardeşlerden AK ve AM bıçakla yaralanırken SM ise darp sonucu yaralandı. PM olay sonrası kaçarken çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak PM'yi yakalamak için çalışma başlattı. Yaralanan 3 kardeş ise sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırdı. Polis ekipleri tarafından yapılan çalışmalar neticesi PM kısa sürede yakalandı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.